Bence insan içinden gelerek seni seviyorum diyebiliyorsa, seni sevmiyorum da diyebilmeli. Seni seviyorumu söyleyebilmek için sebep aramıyoruz. İçimden geldi diyebiliyoruz. Oysa seni sevmiyorumu söyleyebilmek için ne çok sebep biriktirmişiz. Neden söylemeyelim? İnsanın birine canımlı cümlelerle konuşup canına kastı varmış gibi davranması da samimiyetsiz bir tavır değil mi? Birini seviyor olmak onun doğru kişi olduğunu göstermez. Birini sevmiyor olmak da onun nefret edilmesi gereken biri demek değil ki. Duyguların en sebepsizidir sevmek. Sevmek için de sevmemek için de sebep gerekmez. Bu arada içimden geçenin ne olduğunu merak ediyorsan söyleyeyim. Sensin. Geçmeden bil. Seviyorum seni. İçimden geldiği gibi seviyorum. Senin için de öyleyse sev beni. Senin için de öyleyse sev beni. Sev.